懂不懂什么叫放弃现在？Give another try. Can't get triple life, feel upset yourself every time. 等不到的也许就是现在。You don't give a fuck, fresh fresh around you anyway. Anytime，感觉就像在那手机里不停猜，L plus R input 死循环，失了智的骂着他的不间断，却又被他牵着鼻子走。
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Hacer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatımı etkileyen on kitaptan bahsedeceğim. Umarım beni keyifle izlersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, kitabımla başlamadan önce kısa bir bilgi vereceğim. Ben e, kitapları kısa kısa tanıtmaya çalışacağım. Kahramanlarını söyleyeceğim size ve alıntılarını söyleyeceğim. Bir de tabii ki neden etkilendiğimi söyleyeceğim. Ben tabletimden yardım alacağım. O yüzden <laughs> şimdiden kusura bakmayın. Tabletime yazdım tüm notlarımı. O zaman birinci kitaptan başlayalım. Birinci kitap Sophie'nin Dünyası. Sophie'nin Dünyası şu şekilde kapağı. Ben bunu on ikinci sınıftayken okumuştum. Bir felsefe hocam bana önermişti. Onun tavsiyesiyle okudum kitabı. Sophie'nin Dünyası kahramanları şu şekilde. Tabii ki Sophie var. Yazarımız da binbaşı Albert rolünü üstlenmiş ve kızı Hild için yaş gününde ona bir hediye vermek istiyor ve kitap yazmak istiyor. O yüzden de Sophie adlı kahramanı kullanıyor ve felsefe üzerine bir roman yazıyor. Böyle bir hikaye. Ben peki neden etkilendim e, bu romandan? Bu roman yani felsefe üzerine, tabii ki felsefe merak duygusuyla alakalı. O yüzden merak etme duygusu ve araştırma duygusundan etkilendim. Yani Sophie'nin böyle sorularla birlikte böyle güzel güzel anlatmaları, felsefeyi vesaire her şeyi ondan etkilendim. Merak etme duygum da biraz daha fazla artmaya başladı on ikinci sınıftan bu tarafa. Bu şekilde Sophie'nin Dünyası'ndan bu şekilde etkilendim. Gayet güzel bir kitaptı. Alıntılarını söyleyeceğim. İki tane alıntı vereceğim. Şimdi o zaman birinci alıntıdan başlıyorum Sophie'nin Dünyası için. Her zaman en korkulan kişiler soru soran kişilerdir. Sorulara cevap vermek o kadar sakıncalı değildir. Tek bir soru bin cevaptan daha güçlü olabilir. Yani tabii ki de felsefik bir cümle ama gayet doğru bir cümle.
Gerçek bir filozof hiçbir zaman hiçbir zaman demez. Yani merak duygusu asla kamçılanmaz, sürekli devam ederek, merak ederek her şeyi araştırmaya çalışır. Bu da çok doğru bir söz. O zaman ikincisine geçiyorum kitapların. Düzceli Mehmet. Halit Ertuğrul adında bir yazar yazmış bu kitabı da bu şekilde kapağı var. Düzceli Mehmet'in e, karakteri tabii ki de Mehmet. Gerçek bir hikayeden alınmış ve başında bir gönül şahlanışı diyor. Dini bir kitap. İlahi aşktan bahsediyor. Düzceli Mehmet'te etkilendiğim şey hayatımın e, düzen şekli ve ilahi aşktan etkilendim. Yani Mehmet'in hayatını düzene sokmasından ve ilahi aşkından etkilendim. Buna dair de bu şekilde iki tane yine alıntı vereceğim. Bunlardan birincisi, göklerin keşfi ve denizlerin derinlikleri için bir ömür harcayan insanoğlu kendisini keşfetmede, kendisini tanımada ve kendi dünyasının derinliklerine inmede ne kadar çaba harcamaktadır. Gerçekten çok doğru bir söz. Kendimize ne kadar zaman ve vakit harcadığımız bu dünyada önemli, en önemli kişi biziz. Kendimiziz. Her eser bir planın sonucudur. Her şey bir ölçüye göre şekillenir. İnsan da öyledir. E tabii ki ilahi e, şeylere göre bir ölçü vardır dünyada. Ve bu ölçüye göre insanların duygu ve düşünceleri de şekillenir. Bu da çok doğru. Düzce Mehmet de bu kadar. Üçüncü kitabıma geçiyorum. Böğürtlen Kışı bu. Sarah Jio adında bir yazara ait. Ben Sarah Jio hayranıyım. Yani tüm kitaplarını okumuşumdur ve etkilendiğim kitaplarını seçmede biraz zorlandım. Ama ilk okuduğum kitabı Böğürtlen Kışı'ydı. O yüzden ona yer vermek istedim. Böğürtlen Kışı'nda Daniel ve Vera diye iki tane kahraman var, baş kahraman. Vera, Daniel'ın annesi ee, ve oğlunun kayıp bir şekilde onu arıyor. Onun hikayesini anlatıyor. Ben bu hikayede tabii ki de anne sevgisinden, anne olma duygusundan etkilendim açıkçası. Etkilendiğim şeyler bunlardı. Ondan da yine iki tane alıntı vereceğim. Birincisi, kalbinizin derinliklerine yaşanan acıyı tek kelimeyle nasıl dile getirirsiniz? Yani tabii ki de Daniel'ın kaybolmasıyla alakalı olarak gayet doğru bir söz. Herkes kendi hayat yolunda acılar çekip iyileşir. Acılar bizi mutlaka iyileştirir. Ee, bu da çok doğru bir söz ve Böğürtlen Kışı'yla etkilendiğim şeyler ve alıntıları bu kadardı. Dördüncüsü de, dördüncü kitabım Eyvallah.
Hikmet Anıl Öztekin'e ait. Ben bunu üniversitedeyken okudum. Annem ve babamdan tabii ki de üniversite zamanı ayrı kaldığım için bu beni çok ağlattı. Yani buradaki ilahi aşk e, ve kendi gerçek aşkıyla alakalı bir deneme yazmış. E, zaten Eyvallah iki isminde de bir kitabı var. O da aynı şekilde devam niteliğinde. E, ama ben birincisini getirdim buraya. Muhabbet şeklinde dediğim gibi denemeler yazıyor ve ben gerçekten çok ağlamıştım. E, hatta bir tane sözü vardır buraya dair. Hala dertleşebilecek birileri varmış bir yerlerde diye çıkılan bir yol. Hikmet Anıl Öztekin bu şekilde tanımlıyor kitabını. Peki neden etkilendim? Ayrılıkların bizde ne kadar anlam taşıyabileceği ve bir insanı sadece o var olduğu için sevebilmekten, yani ilahi aşk ve kendi aşkıyla alakalı olarak nasıl sevileceğini gösteriyor aslında. Bu da bu şekildeydi. Alıntısını okuyacağım yine aynı şekilde. Birinci alıntısı. Sonra unuttuk işte, yaşamayı unuttuk, nefes almayı unuttuk ve bir gün geldi sevmeyi de unuttuk biz. Belki de her şey sevmeyi unutmakla başladı. Evet, sevmeyi unuttuk biz. Bugünlerde herkes sinirli, herkes kavgalı, gürültülü. Yani çok <laughs> yerinde ve anlamlı bir söz. Hele bu zamanlarda, bu pandemi döneminde herkes bu şekilde zaten. İkinci alıntıda Eyvallah'tan, insanlar sevmekten çok ölmeye gider gibi yürüyorlar. Donuk yüzleri sokak lambalarının rengini biraz kısıyor sanki. Bu da günümüzü gerçekten çağrıştırıyor. Gayet doğru sözlerden bir tanesi. O zaman Eyvallah da bittiğine göre beşinci kitabıma geçiyorum. Bu da Serenat. Zülfü Livaneli'ye ait bir kitap. Ben Sarah Gio hayranı olduğum kadar Zülfü Livaneli de hayranıyım aslında. Her kitabını okuyamadım. Okumak için zaman bulamadım. Ee, bu da bir bahane aslında, zaman bulamadım falan. <laughs> Ama okumaya çalışacağım her kitabını. Almaya çalışacağım. Ee, Serenat ilk okuduğum kitabıydı. Yine Sarah Gio'nun Böğürtlen Kışı gibi. Bunda da Maya ve Maximilian diye bir karakter var. Maya üniversitede bir asistan, Maximilian da üniversiteyi ziyarete gelen bir Nazilli kişi. Ee, burada etkilendiğim şey aslında insanların ırkçı yaklaşımının sonucu olan şeylerden, yani ırkçı olmamamız gerektiğinden etkilendim. Ee, yani bir aşk hikayesi ırkçı olduğu için aslında Maximilian'ın bitmiş ve onu anlatıyor. Gayet güzel bir hikayeydi, sevmiştim. Alıntılarını söyleyeceğim şimdi yine size. Birinci alıntı. Bu dünyada sana kötülük yapmak isteyenler çıkacak karşına ama unutma ki iyilik yapmak isteyenler de çıkacak. Kimi insanın yüreği karanlık, kiminin aydınlıktır. Gece ile gündüz gibi.
Doğru bir söz yine. Yani bu yazdığım sözler zaten kendi çizdiklerim aslında. O yüzden hak verdiğim cümleler e, hep bu şekilde, yani hep hak veriyorum. E, hikayede de geçen kısımlarında anlatılan şeyler gerçekten takdire şayan şeyler, yani alıntı yaptıklarımda bu şekilde. İkincisi de yine Serenat'tan şunu e, söyleyeceğim. Maximilian'ın aşkını anlattığı bir e, söz aslında bu da. Yanında olmanı istiyorum diyemediğim için bu yağmur içimi ıslatıyor dediğimi nasıl anlamaz? Düpedüz sarıl bana dedikten sonra sarılmanın ne anlamı kalır? Yani insanlara bazen <laughs> bazı şeyleri hissettirerek de yapabilirsin. İlla söylemeye gerek yok. Altıncı kitabıma geçiyorum. Bu da yine Sarah Gion'un Elveda Haziran adlı kitabı. Bunda da June ve Rabi teyze var. Rabi teyze vefat ettikten sonra June adındaki yeğenine bir kitap evi bırakıyor. Hikaye bu şekilde. Peki ben neden etkilendim? <clears throat> İnsanların dayatmalarından çok benim ne istediğimin önemli olduğundan ve tabii ki aşkın insana neler bıraktığından. Rabi teyze ile birlikte küçük ufak ufak e, mektuplar buluyor June. Eski aşkına dair. O yüzden e, hani aşkın insanda neler, e, hangi izler bıraktığına dair ondan etkilendim. Ve tabii ki de insanların dayatmaları, yani e, June aslında işini bırakıp kitap evine üstleniyor ve istediği, hayal ettiği şeyi yapıyor. O yüzden bunlardan etkilendim. Ve alıntılarını okuyacağım. Birinci alıntısı. Bir varmış bir yokmuş. Hala içindeki masala kulak veren bir kadın varmış. Tabii ki de hayallerinin peşinden koşan bir kadın. İkincisi ise ama sana yalvarırım kalbini sıkı tut. Öğrendim ki bir adam kalbini çaldığında onu geri almak çok zor olabiliyor. Dediğim gibi aşkın insanda neler bıraktığına dair bir cümlede Sarah Gio bu şekilde anlatmış kitabında ve gayet hoş bir cümle. Yedinci kitabıma geçiyorum. Bu da kardeşimin hikayesi. Yine Zülfü Livaneli'nin. Ee, bunda karakterler Ahmet, Mehmet, ikizler. Ama Mehmet e, vefat ediyor ve Ahmet baş karakter. E, ve gazeteci Pelin diye bir kız var. E, Ahmet'in yaşadığı yerde bir cinayet oluyor ve gazeteci Pelin de Ahmet'in yaşadığı yere gelip araştırmalar yapıyor ve onların tanışma hikayelerinden bahsediyorlar. E, burada peki neden etkilendim? İnsanların psikolojik davranışlarının başka insanlarla ilgisi olmamasından. Ahmet e, sonlara doğru yaklaştığımızda şizofreni etkileri göstermeye başlıyor. O yüzden de bu kitabın psikolojik yönünden etkilendim. Bunu da bu şekilde anlatmış oldum ve alıntılarını okuyacağım.
Birincisi, mutlu olabilmenin tek şartı unutmayı becerebilmekti. Yani mutlu olabilmek için unutmak, geçmişi geçmişte bırakmak en doğrusu. Hak verdiğim cümlelerden bir tanesi daha. İkincisi ise okuyan insan dünyanın aklına yaslar sırtını. Bu da çok doğru bir söz. Yani bilgili bir insan hayatında neler yapması, hayatını nasıl şekillendirmesi gerektiğini bilerek yaşar. Çok doğru sözlerden bir tanesi daha. Sekizinci kitabıma geçiyorum. Küçük Prens. Küçük Prens. Bunu okumayanınız var mı aranızda bilmiyorum. Ama Küçük Prens her yaştan insanın kitabın içinde bir şeyler bulabileceği, yani beni de aslında etkileyen bu oldu. Yani her yaştan insanın içinde bir parça bulabileceği nadir bir kitaplardan olması beni etkiledi açıkçası. Küçük Prens yani böyle bakıldığı üzere sanki çocukların okuması gereken tarzdan bir kitap olduğu düşünülüyor olabilir. Yani bazıları hala bunu okumamış olmasından dolayı bu ön yargıya kapılmış olabilir. O yüzden ben herkesin her yaştan, her gruptan okuyabileceğini düşünüyorum. Okuyanlar zaten beni anladı. O yüzden okumadıysanız lütfen okuyun. E, kitapta nelerden, nelerden etkilendiğimi söylemiş bulundum. Bundan da iki tane alıntı vereceğim yine. Şimdi o zaman birincisinden başlıyorum. Sana ait olanı bu kadar önemli yapan onun için harcadığın zamandır. Hayatta ne ekersen onu biçersin tarzında bir cümlelerden bir tanesi. Neye zaman harcıyorsan, neye vaktini harcıyorsan o sana güzel bir filiz olarak geri döner. İkinci alıntım ise hiç kimsede olmayan yıldızlara sahip ol. Hiç kimsenin bilmediği bir şey keşfet. Hiç kimsenin bilmediği bir yere git. Hiç kimsenin bilmediği bir bilgi edin. Yani bu da aslında bunu gösteriyor. Bu da çok doğru bir söz. Ona da katılıyorum kesinlikle. O zaman dokuzuncu kitabıma geçiyorum. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Bu kitap e, aslında ben üniversitedeyken hocamın e, vize sorusunda ya da final sorusunda şu an hatırlamıyorum. Bir soru soracağım. O yüzden kitabı okuyun demesiyle aldım. Aslında aklımda olan bir kitaptı çünkü bölümüm ekonomi ve okumam gereken kitaplardan bir tanesi. Aslında sadece ekonomiyle ilgi alanı olmayan, yani onun dışında hani bu kitabı merak edenler için de şu şekilde açıklayayım. Sadece ekonomiyle alakalı değil, insanın e, yaş açısından önemli bir yapıt aslında. Hatta Atatürk e, bunu okulların müfredatına dahil edilmesini istemiş. O yüzden önemli bir kitaplardan bir tanesi.
Hikayesi de Finlandiya'nın geri kalmışlık e, düzeyinden kurtulmak için verdiği mücadele aslında. Yani her kesimden askerdir, tüccardır, çiftçidir, doktordur, öğretmendir. Her türlü insanın aslında ekonomiye ne kadar katkı sağlaması gerektiğine dair güzel bir kitaplardan birisi. Bunda alıntı yapmadım çünkü <laughs> yani böyle çok e, sadeleştirilmiş bir dille yazılmış zaten. Ben e, bunu iki gün içerisinde okudum. O yüzden altını çizerek okumamışım. Ama yine de bunu tavsiye ediyorum. Çünkü yani ekonomiyle ilginiz olmasa bile ülkenin durumu hakkında yorum yapabilmeniz için güzel ve sade, yine anlaşılır bir şekilde anlatmış aslında. Bunda da etkilendim yine. Ekonominin bir ülke için ne kadar değişken ve önemli olduğundan bahsedilmiş. Ondan etkilendim. Bu da böyleydi. Son kitabım Ikigai. Bunu da belki duymuşsunuzdur. Ee, büyük bir yankı uyandırdı belli bir dönemde. Bu tabii ki de Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrına dair bir kitap. Kitapta aslında her şeyden söz etmişler. Sağlık, işte yaşam, beslenme, giyinme, hatta egzersiz, spor vesaire her şeyden var. Hatta uyandığınızda bile nasıl egzersizler yapmanız gerektiğine dair bir şeyler bile bulabilirsiniz. O derece güzel, mükemmel bir kitap. Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrını e, aslında arkada şu şekilde göstermişler tabloda yine. Dört gruba ayırıyorlar. Tutku, misyon, meslek ve uğraş. Yani işte neyi seviyorsun, dünyanın neye ihtiyacı var, size ne için para ödeniyor, hangi işte iyisiniz vesaire gibi böyle şeylerden bahsetmişler. Bu aslında onların tutkusu haline gelmiş. Peki bundan nasıl etkilendim, neyinden etkilendim? Yaşamın sırlarını hayatımızda bulabileceğimiz birçok kesit barındırmasından etkilendim. O yüzden kitabı tavsiye ederim. Eğer hani böyle motivasyonluk bir şey arıyorsanız Ikigai tam size göre bence. Bunun da bir tane alıntı yapmışım. Onu da hemen okuyorum. Öyle ya, kim her gününü mutlu yaşamak istemez ki? Hepimiz isteriz tabii ki de. O yüzden böyle güzel, motive edici bir kitaptı. Benim etkilendiğim kitaplar aslında bu kadar. Yani tabii ki de vardır daha fazlası ama sıkmamak adına on tane kitap seçtim. Bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ve yine aynı şekilde aslında sizin de etkilendiğiniz kitaplar vardır elbette. Yorumlara aşağıya bırakırsanız diğer insanlar da aslında sizden bilgi alıp o kitapları okuyabilirler ve yine aynı şekilde ben de öyle. Sizden belki de yeni kitaplar öğrenip onu okumak için fırsat yaratırım. O yüzden yorumlara sizi de etkileyen, hayatınızda önemli yer etmiş kitapları bırakırsanız çok mutlu olurum. Benim etkilendiğim kitaplar bu kadar. Sizin için aslında kitap incelemesinde de bulunmak istiyorum. Yani ilerleyen zamanlarda okuduğum kitapların incelemelerini de paylaşmak istiyorum. Bu konudaki yorumlarınızı da aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman herkese iyi günler.